E-Devlet'e girdikten sonra şu arama bölümünden emeklilik diye yazıyoruz. Emeklilik diye girdik, arattım. Gelir aylık ödenek talep belgesine bastık. Bismillah diyelim, başlayalım.
Bismillah.
Şimdi diyor ki sizin yeni başvuru bu, bizim ilk başvurumuz. İşten çıkışınız yapıldı.
Evet.
Tamam, Turgay Bey'in işten çıkışı yapıldı. Şimdi diyor ki tahsis talep türü artık siz yaşlılık aylığı alacaksınız. Sigortalı türünüz de dört A. Başvuruya bastık. Bekliyoruz. Biraz zaman alabilir. Çok kişi şu anda müracaatta bulunuyor. Her dakika, her saniye dolu. Bunlar sizin bilgileriniz. Burada da T C kimlik numaranız. Ödemenin yapılacağı banka. Hangi bankadan almak isterseniz siz kendiniz tercih edin isterseniz.
Yapı Kredi.
Şöyle gelelim. Onu tercih ediyorsunuz. Bankamızda seçtik. Hangi şubesinden?
Fevzi Çakmak. Fevzi Çakmak. Bursa.
Bankamızı da seçtik. Cep telefon numaramızı girer misiniz?
Tabii. Yukarıdaki bilgileri çıkmıyor.
Evet, cep telefonumuzu yazdık. Şimdi ev adresimiz bizim. Burada çıkan Yıldırım Mahallesi'ndeki evimiz.
Evet.
E-posta adresiniz varsa e-posta adresimiz bu doğru mu Gmail olan?
Evet.
Doğru, onu da seçtik. Aşağı doğru indik. Farklı bir adres yok. Herhangi biz bir aylık falan almıyoruz. Evet. Şimdi ileriye bastık. Tekrar kontrol edeceğiz. Kontrol edecek bir durum yok. Hepsini biz yaptık zaten. Başvuruya basıyoruz buradan. Başarılı Emeklilikte Yaşa Takılanlar Dernek Başkanı Turgay Bey'in emeklilik işlemlerini gerçekleştirdik. Mücadele sonuçlarında artık hemen S G K'dan da bize cevap geldi. Bakın aynı anda S G K'dan gelen cevap başarılı dedi işleminiz. Mesaj bölümüne bir girebilir misiniz? Şimdi size bir mesaj da geldi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan.
Sosyal Güvenlik Kurumu da dokuz üç iki bin yirmi üç tarihli evrak kayıtlarınıza işlenmiştir. Evrak numarası da burada belli. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Allah sağlık versin, uzun ömürler versin.
Amin. Amin.
Çalışmanızın karşılığında ve mücadelenizin karşılığında siz de emekli olunuz.
Teşekkür ederim. Allah herkese nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Geride mağdur olan arkadaşlarımız için de e, çalışmaya devam edeceğiz. Herkese hayırlı olur, uğurlu olsun. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Katkılarınızdan dolayı.
Hayırlı uğurlu olsun. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı? Bağkur'dan mı? Emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi? Malulen mi? Normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi? dört bin beş yüz günle mi? beş bin dört yüz günle mi? yedi bin günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi? Malulen mi? beş bin dört yüz günle mi? yedi bin iki yüz günle mi? dokuz bin günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak?
Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenli ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz, hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi.
Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.